Erzurum Tortum Alapınar köyünden Aşur Taş. Bu mesleği dedemden, babamdan geleneksel öğrendim. Ben de icra ediyorum şu anda. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Gelecek nesillere de öğretmek, aktarmak istiyoruz oymacılığı. Her çeşit oymacılık yapıyoruz. İşte dibek yaptığımız ağaç bu ağaç. Bu da çok eski. Belki 500 yıl yapıdan çıkmış. Çürümemiş. Geriye dönüşüm yapıyoruz. Aynen. Bundan da dibek yapacağım. Altın gibi bir rengi var bunun içinin. Bunu işte bitirmeye çalışıyorum. Böyle çokları var işte. Burada dibeğimiz var mesela. Bu da yöresel olarak dutumuzu, cevizimizi mesela içinde dövdüğümüz ürünleri yemek için dövme aleti bu da, dibek deriz. Bundan dut ceviz döveriz bu tokmağıyla. Aynen bitmiş hali de var böyle. Böyle yapıyoruz. İşte. Yarım kalmış bir dibeğimizi yapıyoruz şu anda. Bitirmeye çalışıyoruz. Burada sapı var bunun. Aynen. Bitirmeye çalışıyorum. Bitmiş hali de var. Bunlar çok da rağbet görüyor bunlar. Çevrede alan da çok oluyor bunların. Doğal olarak böyle sadece ceviz yağı kullanıyorum. Doğal olarak böyle dut ceviz dövme için cila falan vurmuyorum. İsteyene vuruyorum da istemediğimi iş yapmıyorum. Bu